Güneş, benim aslan oğlum. Uyumadın mı daha? Ha? Küs müyüz hala?
Baba git, uyuyacağım ben.
Peki. Sen bilirsin. Hadi iyi geceler.
Fırat, seninle gurur duyuyorum. Evet, ailenin sesini dinledin. Ayrıca şu içindeki Kafkas'ı dizginledin. Bravo sana.
Onu dizginledim. Ama sevdiklerimin de umutlarını yıktım hocam.
Yani bak, sevdiklerin uğruna yaşayabilirsin. Ama sevdiklerin uğruna ölüme gidemezsin. Ben karşı çıkarım buna. Ayrıca Suna'ya da sakın kızma. O seni korumak için Güneş'i getirdi oraya.
Hocam. Sonra konuşalım Zafer.
Ne zaman sonra konuşacağız? Her şey olup bittikten sonra mı sonra konuşacağız?
Zafer.
Bir dakika Elif, bir dakika ya. Ha şampiyon? Söylesene ne zaman konuşacağız yani?
Tamam dışarıda konuşalım gel.
Olur ya, ben şunu merak ediyorum sadece. Ne için böyle oldu? Niye böyle oldu yani? Ben bunu merak ediyorum sadece. Benim merak ettiğim başka bir şey yok. Bize bunu niye yaptın? Ben, ben başka bir şey merak etmiyorum yani. O kadar zamandır ben seni tanıyorum. Gerçekten ben bunu anlamadım ya. Ben anlay- anlayamadım bunu. Ya sen niye böyle bir şey yaptın arkadaşım?
Bizi bitirdin biliyorsun değil mi? Hayır normalde benim zerre kadar umurumda olmaz. Sen iyi ol, keyfin yerinde olsun, senin sağlığın yerinde olsun. Gerisi benim umurumda değil. Ama ben sana dedim. Dedim abi, ben sana demedim ya bunu. Gitmeyelim dedim, yapmayalım dedim. O masaya oturmayalım dedim. Ama sen bana ne dedin abi? Zafer dedin. Başaracağız oğlum dedin. Bana omuz ver dedin değil mi bana? Ben ne yaptım? Omuzumu da verdim. Aldın oturttun masaya adamlarla bizi. İmzayı da attırttın. Ama ben sana dedim abi, demedim mi?
Dedin. Dedin.
Ya Kafkas'ım, ben senin için ailemi, ya ben Yaman Günaltay'ı karşıma aldım. Ne için? Ulan senin yanında durayım diye aldım be. Ailemi karşıma aldım.
Evet. Hayatım boyunca herkesi karşına aldım benim için. Hep de köşemde durdun. Doğru söylüyorsun. Ama ne yapayım Zafer? Ne yapayım? Ne yapayım? Oğlum söz konusu olunca dayanamadım. Ne yapayım? Ölümü göze aldım ben bu yolda. Evet, ölümü göze aldım bu yolda. Ama oğlumun benim öleceğimi düşünmesine dayanamadım. Ne yapayım?
Ulan ben sana bunu dedim. Vazgeçelim dedim, demedim mi? Madem gidip oraya imzayı atmayacaksın. Ya bu kadar o güne bu kadar mevzuya gerek var mıydı? Başından bunu yapsana ya. Ben sana son kertede geldim, Kafkas'ım dedim. Vazgeçelim mi dedim. Hayır dedim, bana efelendin bir de. Ben bitti dedim dedin. Ben bu maça çıkacağım dedin. Ulan ben sana ne yaptım be? Ben bunu hak edecek ne yaptım arkadaşım? Ya ben gırtlağıma kadar borca batmışım zaten. Borcum arşı alayı geçmiş. Ne yapacağız?
Ne bileyim lan ne yapacağız? Ne bileyim? Sen söyle. Tamam söyle yapayım. Ne istiyorsan yapayım. Korktum lan. Korktum anasını satayım. Hayatımda ilk defa korktum. Ama oğlum için korktum. Anladın mı? Oğlum için korktum. Bana korkan gözlerle bakan o boncuk gözleri görünce korktum. Ne yapayım? Nesini anlamıyorsun bunun yani?
Benim ağrım ne gidiyor biliyor musun? Elini Almanı gelecek. Benim Kafkas'ıma korkak diyecek abi.
Başlarım Almanına. Korkak diyorsa desin. Kim ne istiyorsa söylesin bana. Tamam mı? Yeter ki sevdiklerime bir şey söylemesinler. Sevdiklerime bir şey olmasın. Bak Zafer tamam. Bu para pul mevzusunu da çözeceğiz. Söz veriyorum bir şekilde çözeceğiz. Söz veriyorum.
<laughs> Abi nasıl çözeceğiz ya? Ben evi satayım. Sen böbreğini sat. Neslinin dalağını bırakalım bir kenara. Böyle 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 gitsin hayatımız ya. Bu nasıl olacak? Bu nasıl olabilir ya? Hayır bu saatten sonra Allah'ın bir kulu bir boksör gelip benim salonumu yazdırır mı kendini? Zafer Günaltay benim kariyerim bundan sonra sana ait der mi? Sen o basın toplantısında kendi kariyerini değil ki benim kariyerimi de bitirdin.
Bir dakika, bütün mevzular bitti. Kariyer mi çıktı şimdi? Mevzumuz kariyer mi?
Doğru ya. Ben niye böyle bir şey düşündüm ki birdenbire ya? Benim kariyerimin zerre kadar bir önemi var mı? Ben niye böyle bir şey düşündüm ki ya? Benim hani olur da bir hayat kurarsam ki bu çok mümkün görünmüyor. Yani benim evlatlarımın, evladımın ya da yani Kafkas Fırat Bölükbaşı gibi böyle hani gurur duyacakları bir babaların olması. Ben niye böyle bir şey düşündüm Kafkas ya? Ben kimim abi? Benim kanım kaç kuruş zaten değil mi? Ben Allah Allah ya.
Ben, ben, ben kimim abi? Ben kimim ki? Benim kariyerimin ne önemi var ya? Benim ne önemim var abi? Benim bu hayatta bir önemim mi var? Ha? Gerçekten ben, ben geri zekalıyım abi. Benim ne hakkım var ya böyle bir şey düşünmeye? Ben kimim ki böyle bir şey düşüneyim? Ben kaç paralık adamım ki benim kariyerim kaç paralık olsun abi? Ben kimim abi?
Siz hiç merak etmeyin.